Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ısırganlardan doğal gübre, yaprak biti ilacı yapacağız. Bunu anlatacağım size. Evet arkadaşlar, ben daha önce ısırganları toplayıp bunun içine doldurmuştum. Güzelce karıştı. Bunu 14-15 gün siyah bir poşetin içinde kapalı yerde tuttum. Yani gölge bir yerde. Siyah güneş görmedi. 2 gündür güneşte. Güzelce karıştırdım. Bu arkadaşlar çok acayip bir şekilde sıkıştı. Çok sert. Bunun kapağını açarken bakın görüyorsunuz şişmiş. Çok dikkatli açmamız lazım. Acayip de bir kokusu olması gerekiyor. Kokusuna bakacağım şimdi. Arkadaşlar 1,5 litre, 1,5 litreden biraz daha az. Bunu 1,5 litre yani 12-13 litre suyla karıştıracağız. Bir temiz bidon, ilaçlama fısfısımız ve malzememiz. Bir tane de süzgecimiz var. Bunu ben şimdi yapayım, kamera tutacak kimse yok. Tekrar görüşürüz. Kapağını hafif açtım. Bakın içindeki gazı oluşumu görüyorsunuz. Ve acayip bir şekilde kokuyor. Kokuyorsa demek ki olmuştur. Öyle diyorlar. Şimdi biz bunu sulandıracağız. Biz bunu fısfısla sıkacağımız için yapraklara sıkacağız. Yani 1 litreye 10 litreye karıştıracağız bunu. Bir de bunu toprağa veriyorlar. 1'e 5 oluyor bu sefer. Ama biz yaprakları yapacağız. Yaprak bitlerini öldürmek için. Hala da bakın kokusunu keşke duysanız. Daha almadı. Açarken çok dikkatli olun arkadaşlar.
Bunu yaparken ısırganları doğrayıp doğrayıp bunun içine koydum ve suyla doldurdum. Karanlık yerde sakladım 14-15 gün. 14-15 günde karanlık yerde oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu açtıktan sonra bakın yavaş yavaş oluyor. Açtıktan sonra bunu süzerek süzerek bu şekilde süzgeçle suyla karıştıracağım. Ondan sonra bir daha tülbentle buna koyacağım ve yaprakları sıkacağım. Daha hala gazını almadı. Hala çıkıyor. Ama yavaş yavaş artık azaldı. Bakın açtıkça kapağı neredeyse kaynayacak. Daha hala gazı düşmedi. Bunu ben daha hiç ilk defa yapıyorum. Bunun sonuçlarını sizinle paylaşacağım. Göreceğiz bakalım. Evet. Berbat bir koku. Evet arkadaşlar, süzüyorum. Dikkatli bir şekilde. Çekirdekleri vesaire var. Şimdi bu süzgeci temizleyeceğim. Tıkandı çünkü. Evet arkadaşlar. Şuralardaydı. Yarısını 5 litrelik bir şişeye koydum. Şimdi bunu sulandırıp süzerek buna aktaracağım. Ondan sonra bundan da uygulamayı yapacağım. Siz de göreceksiniz. Evet. Saf olanı 1,5 litre yakındı. Tam 1,5 litre değildi. Yarısını 10 litre suyla karıştırdım. İki defa süzdüm arkadaşlar. Bir daha uğraşmayayım diye. Şimdi buraya aktaracağız ve uygulamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şurada dikkatlice bakarsanız Mısır'da karıncalar ve yaprak bitleri. Bunlara şöyle bir uygulama çekiyoruz bakalım. Bu işe yarayacak mı?
Arkadaşlar bunu ben bütün bahçemdeki bitkilere uygulayacağım. Domateslere, meyvelere deneyeceğim. Göreceğiz bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Bütün yaprak altlarını vesaire bu. Güzelce bak şurada içeride böcekleri şöyle göstereyim. Güzelce yıkadım. Ne oldu bunun havasına? Eyvallah. Böyle şekilde arkadaşlar komple yıkadım. Domatesleri de aynı şekilde. Bu tamamen doğal arkadaşlar. Bütün kasarımı geçtim. Şimdilik bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. İzleyeceğiz, göreceğiz. Sonuçları sizinle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.